Şu an Ümraniye İspark Kapalı Otoparkı'ndayım. Aracım dışarıdaydı dolu yağdığı esnada. Şimdi kapalı otoparka getirdim ama iş işten geçti maalesef. Her yerinde göçükler var. Doludan kaçan herkes buraya akın etti. Bunun arka camı kırılmış. iki üç arabadan birinin camları patlamış. Aracın da arka camı patlak. Bunun sunroofu patlamış. Karşıdaki Passat'ın arka camı patlamış. Giden Toyota'nın da arka camı patlak. Durum çok kötü. Benim arabamın her yerinde göçükler var. Evet, giden arabanın da arka camı patlak. Veren Allah, alan Allah, söyleyecek bir şey yok. Geçmiş olsun herkese.